A Y T Türk Dili ve Edebiyatı video ders notları. Harika bir konu anlatım, harika bir el kitabı. Unutma, yirmi dörtte yirmi dört yapacağız bu yıl. Bunun için video ders notlarına ihtiyacımız var. Videoları teker teker yazmak çok uzun zaman alıyor. O yüzden ne yapacağız? Hemen video ders notlarımızı açacağız arkadaşlar. Video ders notlarını açtıktan sonra teker teker üzerine notlar alarak ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şemalı bir anlatım mevcut. Şemalı anlatım akılda kalıcılığı arttırıyor. Sadece şemalı anlatım mı? Hayır, örnekler var. Mesela burada Orhun yazılarından bahsetmişim, örnek vermişim bunun düz yazı olduğunu. Sagu, Sagu'nun örneği var. Her şeyin örneği var. Şemalı, şablonu. Destanlar, destanların mini özetleri var. Yani Ö S Y M'nin dışarıdan soru sorması imkansız. Atabetül Hakayık örneği var. Ne anlattıysak örneği var. Tamamen şekilli, tamamen şablonlu. Peki arkasında ne bölüm var hocam? Etkinlik bölümü var. Mesela şiir bilgisi alıştırmalar. Ben uyak ve rediflerini bulmanızı istemişim ve videoda da bunları bizzat buluyorum. Video ders notuyla git, eksik kalma. Ve aralarda sorular var. Mesela bakın. Bu parçada verilen diyalog gölge oyununun hangi bölümünden alınmıştır şeklinde örnek sorular unutmayın. Divan edebiyatı ve halk edebiyatı bol örnekle çözülür. Peki bununla bitiyor mu? Hayır arkadaşlar. İlerledikçe göreceksiniz. Mesela Tanzimat döneminde ya da Servet-i Fünun döneminde bir eser anlatmışız ya. O eserin ben özetine değer vermişim. Mesela açtım burada. Hop, Halas, Mehmet Rauf'un romanı. Bak özetine yer vermişim. Roman özetleri ilavelidir derken demek istediğim bu. E gördüğünüz gibi arkadaşlar sanatçılar eserleri ve özetleri tamamen şablonludur. Ve bakın burada roman özetleri var. Ayrıyeten bir roman özetleri kitabına ihtiyacınız yok. Her şey bunun içinde birleştirildi. Video ders notlarından hop açacaksın, izleyeceksin ve akabinde soru bankamdan soru çözeceksin. Artık A Y T Türk Dili ve Edebiyatı çok kolay. yirmi dörtte yirmi dört şablonlu bir şekilde. O zaman başarmaya hazır mısın? Hazırsan birlikte yürüyelim.